Protel YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ayasofya Camii ve Sultanahmet Camisi'ne yürüme mesafesinde bulunan Hotel Turkish House'u ziyarete geldik. İlk başta bu oteli biraz gezdikten sonra otel genel müdürü Ahmet Öztunç ve ardından bu otelin mimarı, aynı zamanda işletmecisi Deniz Alkan ile küçük bir sohbet gerçekleştireceğiz. Hazırsanız biraz göz atalım. Merhaba. Otel Turkish House'u gezmiş bulunuyoruz. Sohbetimize başlamadan önce aslında biraz sizi de tanımak isterim Deniz Hanım. Ama söylemem gerekir ki otel gerçekten çok muhteşem gözüküyor. Yani o Türk kültürünü insana verişi, kapıdan girdiğinizden itibaren o aldığınız his çok güzel, çok samimi bir ortam yaratmışsınız burada. Bence çok güzel bir iş çıkmış. Sizden başlayabiliriz. Biraz tanıtır mısınız?
Evet, ben 1986 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden mezun oldum. Mezuniyetimden beri hep tarihi yapı, eski eser restorasyon işleriyle uğraşılan bürolarda çalıştım. Kendi büromda da buna devam ettim. Daha sonra yüksek lisansımı da bu konu üzerine yaptım. Türk hamamları ile ilgili bir tezim var. Hep bu tarihi yapı restorasyonu uygulaması içinde olduğumuz için eşim yüksek inşaat mühendisi Yaşar Alkan da tabii uzun süren bir evliliğimiz var. O da benden de etkilendi sanırım. Burada bir bina alma fikri ondan çıktı. Eski metruk bir bina vardı burada. 11 yıl önce o yapıyı yaptık. Daha sonra oğlumuz büyüdü. Halkla ilişkiler okudu. Üstüne turizm işletmesi yüksek lisansı yapınca oradan bu yapıyı bizim bir otele çevirme fikri doğdu. Ve son 2 senedir, 2020'de başladık. 2 senede yapıyı inşa, yani rekonstrüksiyonunu yaptık. Yeniden yapım. Restorasyonu mümkün olmadı. Çünkü yapının statik raporlarından bu yapıyı ayakta tutmanın mümkün olmadığını Koruma Kurulu da aynı şeyi söyledi. Ve rekonstrüksiyon yapıldı. Yapı tekrar söküldü. Aynı geleneksel yapım tekniğiyle ahşap konstrüksiyon, Bağdadi sıva, Bağdadi çıta, Horasan sıva teknikleri hepsi kullanılarak yeniden plan şemasına da çok büyük ölçüde sadık kalınarak yeniden rekonstrüksiyonu yapıldı yapının.
Yani o ahşap kokusunu hissediyor insan direkt otele girdiği andan itibaren.
Evet.
Bence çok isabetli bir karar olmuş. Peki Turkish House adı nereden geliyor?
Kim bu fikri buldu ilk?
Evet. Şimdi dediğim gibi bu yapı 1800'lerin sonunda bir Türk evi, yani eski tapularına da bakınca sahibi de Türkmüş. Çünkü gayrimüslim de olabiliyor bazen. Farklı milletten insanların da kullandığı evler oluyor ama bu ev gerçekten bir paşanın değiştirme şeyi var. Yukarıda bir bal sokak var. Oradaki bir yapıyla burasını takas etmişler. Bunu eski tapuda, Osmanlı tapularında okuyup görebiliyoruz. Ve tabii o zamanın geleneksel Türk evi şeyi var, plan şemaları var. Eğer ayrıksa, bir bahçe içindeyse farklı, bitişikse farklı. Bu bitişik bir yapı. Önde bir odası, arkada iki odası vardı binanın kendisinde de. Biz de o şekilde, aynı şekilde otele çevirdik. Şema oydu. Sahibi, eski sahipleri Türktü. Türk eviydi burası. Biz de otelin adını aramızda biraz böyle bu konuyu da tartıştık. Sonunda adının özüne uygun olması açısından Hotel Turkish House olmasını uygun gördük.
Gerçekten Türk kültürünü çok yansıtıyor. Bence içerideki yapısıyla, o mimarisiyle, alttaki yapıtlarla, o cam üzerinden geçtik biraz önce bahçeye çıkarken çok enteresan bir yapı olmuş bence. Çok ilgi çekici.
Evet. Şimdi onun da şöyle hikayesi, bu yapıya işte projesine uygun olarak restorasyon projesini çizip bir de teknik hacim ihtiyaçlarından dolayı bir bodrum kat teklif ettik. Koruma Kurulu da kabul etti. Projeye başladığımızda burada Arkeoloji Müzesi'nin denetiminde kazı yapılabiliyor, elle kazı yapılabiliyor. Kazı yapılırken altta bazı kalıntılar olduğunu fark ettik ve Koruma Kurulu bu kalıntıların çıkarılarak korunmasına ve teşhir edilmesi yönünde bir proje onayladı. Biz de onu bir cam döşemeyle aşağıdaki kalıntıları koruduk. Kalıntıların gelen raporlarında sanat tarihi ve malzeme analizlerinde anlaşıldı ki bu geç Bizans, erken Osmanlı dönemi yapı kalıntıları. Biz de bunları koruyoruz. Tabii burası oldukça tarihi bir bölge. Şimdi içinde bulunduğumuz bahçenin hemen arkasında şimdi benim karşıda <laughs> gördüğüm bahçe duvarı çok önemli bir duvar. Burası Büyük Bizans Sarayı'nın bahçe duvarı ve yani bin küsür yıllık bir, hatta 1500 yıllık bir duvarın dibindeyiz şu anda.
Çok tarihi.
Evet, gerçekten birçok çağ var burada.
Odalar da çok şahane gözüküyor bu arada. Çok emek harcanmış, çok belli.
Evet. Evet, o yani odalar dediğimiz gibi Türk kültürünü hani adına da uygun olsun diye kalem işi sanatı vardır geleneksel Türk mimarisinde.
Aynı zamanda çok geniş. Hı hı.
Onu kullandık. Duvarlarında kalem işleri var. Tavanları zaten orijinal tavanlar, ahşap pasalı tavanlar. Evet, yani kapılarıyla, giyotin pencereleriyle gerçekten geleneksel bir Türk mimarisini hissetmeniz için de orijinaline sadık kaldık.
Katılıyorum. Peki şu an kaç oda bulunuyor otelinizde?
Şu anda 10 oda ve 20 yatak var. Başladık misafir kabul etmeye. Geldiklerinde Türk misafirperverliğini hem kahvaltımızda hem misafirperverlik davranışlarımızda göstermek için öyle bir çabamız olacak. Umarız gelenler de bu havayı koklar ve memnun olur, bir daha gelirler.
Geleceklerinden eminim. Zaten çok yeni rezervasyon almaya başlamış bir otel ve <laughs> misafir ağırladığınızı şu an misafirleriniz olduğunu da gördük. Bence oldukça memnun gözüküyorlardı bu arada.
Evet.
Hazırlanan kahvaltılarla olsun, sizin misafirperverliğiniz olsun.
Ne güzel.
Çok teşekkür ederiz konuşma için. Şimdi biraz otel yönetim sürecinden bahsetmek istiyoruz Ahmet Bey'le. Küçük bir sohbet gerçekleştirelim istiyoruz. Yazılımlar olsun, kullandığınız çözümler olsun.
Evet. Biz de Protel ekibi olarak sizlere geldiğiniz, bu röportajı yaptığınız için teşekkür ediyoruz.
<laughs> Sağ olun. Merhaba Ahmet Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Oteli biraz Deniz Hanım'dan dinlemiş olduk.
Evet.
Tarihini, nasıl açıldığını, adının nereden geldiğini. Size sohbete başlamadan önce aslında ilk sizi tanımak isteriz.
Tabii ki. Ben yaklaşık 25 senedir turizm sektörünün içindeyim. Liseyle başladım. Zaten lise aşamasında mecburen bir çalışma döneminiz oluyor, staj. Oradan çalışmaya başlayarak bugünlere geldik. Ön büro kökenliyim. Onun dışında tabii ki hani çalışma stajlarımda ortamlarım oldu. Her bölümde çalışmışımdır otelin. Onun haricinde son iki otelimde de yöneticilik vasfıyla. Küçük otel olduğu için her şeyi elinize atmanız gerekiyor. Oradan bir tecrübem var. Yani her bölümde aslında bir bilgim vardır.
Peki, şimdi otelin biraz operasyonel süreçlerine değinmek istiyorum.
Tabii.
Ondan öncesinde Protel'i nereden duydunuz? Opera ürünümüzü kullanıyorsunuz.
Hı.
Neden kullanmaya karar verdiniz? Hani asıl size katkı sağladığı noktalar.
Tabii. Şöyle söyleyeyim, ben ön büro kökenli olduğum için uzun yıllardır, yaklaşık 20 senedir Protel'le çalışıyorum aslında. Hani başka kullandığım programlar da oldu. O yüzden artılarını çok iyi biliyorum. Tercihimiz bu sebepten Opera tarafından oldu. İşte bildiğiniz gibi Opera'nın raporlama kısmı aslında çok önemli. Pek kimse buna dikkat etmese de bu tarz otellerde. Ben ona çok önem veririm. O yüzden hani böyle bir tercihimiz oldu. Sorunsuz kullanımı, işte anında destek, biliyorsunuz oteller 7/24 çalışan canlı bir yapı ve bizim anlık böyle çok ani yardımlara ihtiyacımız olabiliyor. Maalesef hani çoğu sektörde bunu sağlayamıyor. Yani bizim hani bir sıkıntı yaşadığımızda anlık bir desteğe ihtiyacımız oluyor. Onu olamıyor. Bu sefer ne oluyor? Bize bir oda kaybı gibi oluyor bu. Operada bunu yaşamıyoruz Protel kısmında. O yüzden tercihimiz Opera'dan yana oldu.
Teşekkür ederiz. Peki operasyonel süreç tam olarak nasıl işliyor? Yani bir misafir otele giriş yaptığı andan itibaren, çok yenisiniz şu an, çok yeni rezervasyon almaya başladınız biliyorum.
Evet.
Ama mesela ilk tecrübenizde ne yaşadınız? Nasıl bir kolaylık sağladı aslında şu an kullandığınız çözüm?
Şöyle söyleyeyim, hani ben zaten kullanmayı bildiğim için benim için hiçbir zorluk çıkacağını zannetmiyorum.
Hı hı.
Ama tabii ki hani kullanımı kolay. Tabii ki ilk öğrenme aşamasında açıkçası hani böyle bir bocalama dönemi yaşayabilir arkadaşlar ama alıştıktan sonra gerçekten çok faydalı, detaylı bir program olduğunu düşünüyorum diğer programlara göre. Şöyle misafir kısmında da bize sağladığı faydalar, yani herhangi bir şey olduğunda geriye dönük baktığımızda misafirle ilgili bütün detaylara ulaşabiliyorsunuz. Onun daha önceden kaldığında herhangi bir isteği olduğunda ona ulaşabiliyorsunuz. Orada sizin önünüze geliyor ve tekrar bunu misafire o gelmeden sağlama imkanınız olabiliyor. Bunlar bizim için artı tabii ki.
Evet, misafir verileri konusunda çok gelişmiş bir ürün.
Hı hı. Evet.
Kesinlikle katılıyorum. Peki sağladığınız ek hizmetler var mı? Çok güzel bir kahvaltı gördük <laughs> geldiğimizde mesela.
Evet, kahvaltımızı çok özenerek, yani dediğimiz gibi Türk evine, Türk misafirperverliğine uygun bir kahvaltı olmasını istiyoruz. Biliyoruz Avrupalı misafirler, hedefimiz bu arada hani onlara yönelik olacak. Böyle hani çok böyle bizim gibi oturup <laughs> öyle kahvaltı eden insanlar değiller ama biz yine de o hizmeti sunmaktan geri kalmayacağız. Onun haricinde Deniz Hanım'ın da dediği gibi işte bu teknik süreçte temel kazmada oluşan kalıntılar sebebiyle bir bölüm kaybımız oldu tabii ki. O yüzden hani böyle misafirlerimize çok bir imkan, hani outlet tarzı şeyler sunma imkanımız yok. Ama çok keyifli bir bahçemiz var. İşte gelip burada sabah kahvaltılarını edebilirler. Sadece kahvaltı değil, akşam güzel İstanbul'umuzu gezdikten sonra gelip burada bir çayını kahvesini içebilirler. Onun haricinde biz bu kalıntıları bir eksi olarak değil, bir artı olarak görüyoruz. Hani olsun ki spamız olmasın ama misafirler bu güzelliği, bu tarihi dokuyu yaşayabilsin. Yeter ki onun değerini anlayabilsin. Bizim için o daha önemli.
Kesinlikle katılıyorum. Zaten direkt denizin dibi, <laughs> yani her yerden gözüküyor.
Evet. Hı hı.
Otelin önüne çıktığınız zaman.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Misafirperverliğiniz için, ev sahipliğiniz için.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
İyi günler diliyorum.
Sağ olun.
Bugün Hotel Turkish House'daydık. Öncelikle Deniz Hanım'a ve Ahmet Bey'e çok teşekkür ediyoruz misafirperverlikleri için. Umarım siz de sohbetten bizim kadar zevk almışsınızdır.